Arıyorsan belayı düşeceksin dara sana Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim, ceplerim dolu para yaşamayı istiyorsan takılırız ara, ara. Arıyorsam belayı düşeceksin dara sana Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim, ceplerim dolu para yaşamayı istiyorsan takılırız ara, ara. Tırmandım durdum ya yokuşları Üstümde hep bakışları Cesedine tükürecek bu varoşun çocukları Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları Alacağız evinizden kalan o son kuruşları Papa pa, para delileri ta, ta, tara gelenleri Giremez mahalleme televizyon ünlüleri Dürttüm ilham perisini Beyinleri penisleri Yakıyoruz gemileri Rehin alıyoruz yeri Ara ara polisi çözülür o kara Resim kara kara düşünün sizde